Deniz Egece'de çalışmadan önce açlığınızı nasıl algılardınız?
Açlık hissetmeden önce zaten bir şeyler tüketirdim, besin tüketirdim. Arkadaşlarla otururken acıkmama gerek yoktu. Bir şeyler mutlaka tüketirdim sinirlendiğimde, öfkelendiğimde. Ama şu anda midem guruldadığında artık bir şeyler yemem gerektiğini, yaşam için bir araç olduğunun farkındayım yani.
Harika.
Artık bunu yapmıyorum.
Süper. Tokluğunuzu nasıl algılıyordunuz daha öncesinde?
Daha öncesi tokluk diye bir şey yok tabii ki. Yedikten sonra tekrar bir atıştırmalık, aparatif, tatlı, yani geleneklerimize, kültürümüze bağlı bir şekilde e, yiyorduk. Arkadaş ortamında yine aynı dediğim gibi. Ama şu anda yedikten sonra artık o doyum sağlandıktan sonra artık tamam ben tokum dediğimde sonrasında bırakıyorum ve ekstra bir yeme ihtiyacım olmuyor.
Peki siz de böyle mi düşünüyorsunuz? Açlık ve tokluk sinyaliniz vücudunuzda size ne hissettiriyor?
Açlık mideden gelen bir sinyaldir. Mideden guruldamayla, kazıntıyla kendini gösterir. Biyolojik açlık tam da böyle bir histir.
Peki tokluk hissi nedir? Tokluk hissi hafifliktir, enerji almaktır, rahatlamaktır.